Girebildiniz mi arkadaşlar? Canlı yayına girebiliyoruz mu?
Başladı başladı.
Selamun aleyküm. Ankara K T T olarak ben Cengiz Koç, Ankara Şubesi K T T Başkanı. Her aleyküm selam. Buradan kamyoncu ve tırcı arkadaşlarıma, yolda olanlara hayırlı yolculuklar, istirahatte olanlara hayırlı istirahatler diliyorum. Bizlere destek olan, yanımızda olan tüm kardeşlerimize de sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Arkadaşlar, Kamyoncular ve Tırcılar Derneği Genel Başkanı Bülent Arslan'ın doğrultusu ve tüzükleri içerisinde bugün kontaklarımızı kapattık. Kontaklarımızı kapatmamızdaki sebep devletimize, askerimize, polisimize, vatanımıza, milletimize herhangi bir karşı gelmek babında değil. Bunu böyle herkes bu şekilde bilsin. Sadece bizim yapmak istediğimiz başkanımızın doğrultusunda sesimiz bir yerlere gitmiyor. Milletvekillerine, bakanlara, her yere gittik ama Sayın Cumhurbaşkanımıza ulaşamadık. Ulaştırmıyorlar bir şekilde, bizlerin sesini oraya gideceği anda kısıyorlar. Biz de dedik ki ne yapabiliriz? Nasıl biz baş, Cumhurbaşkanımıza sesimizi duyurabiliriz? Bu şekilde bir karar aldık. Sadece kararımızdaki hedefimiz Cumhurbaşkanımıza sesimizi duydu, duyurtmak. Bu amaçtaki kamyoncunun, tırcının bitme noktasına geldiğini, kamyoncu, tırcı artık para kazanamaz, arabasının altına lastik alamaz, sanayide işini yaptıramaz hale geldi. Bazı oluşumlar çıkıyor, işte diyor ki kişilere çamur atmak için rant peşinde bilmem ne bilmem ne. Hayır arkadaşlar, kesinlikle öyle bir şey yok. Bizim amacımız sadece kamyoncu, tırcı kaybettiği mesleğindeki onurunu geri almak. Başka bir amacımız yok. Amaç bu, gaye bu. Gittiği yerde onure olsun, gittiği yerde saygı görsün. Amacımız, gayemiz bu.
Şimdi bize başka oluşumlardan diyorlar ki işte siz kanunsuz iş yapıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz, böyle. Kanunsuz hiçbir şeye taşkınlık yapacak kişilere de karşıyız. Onu bir kere buradan altını çizerek söylüyorum. Biz sadece kontaklarımızı kapattık. Evlerimizin önünde arabalarımız, biz de yazıhanemizde oturuyoruz. Amaç sadece bu. Başka bir amacımız yok. Devletimizin, polisimizin, askerimizin her zaman yanındayız. Canımızla, başımızla, malımızla, her yönüyle. Burada altını yine çizerek söylüyorum. Hiç kimse taşkınlık yapmasın. Yapana da müsaade etmeyeceğiz. Oturun, önünüzde bir lideriniz var. O lider ne diyorsa ona göre hareket edin. Zaten biz de ona güvendiğimiz için, onun doğru bir yolda olduğu için arkasındayız ve arkasında olmaya da devam edeceğiz. Bugün kamyoncu, tırcı mazot hesabı yapıyor sadece. Nakliyeci mazot hesabı yapıyor. Mazot hesabıyla bu arabanın marşına basılmıyor. Ondan sonra bir yerde geliyor, kredi, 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 tıkanıyorsun. Kontağına basamıyorsun kardeşim. Sayın Başkanımız da bunun mücadelesini veriyor. Bilirseniz, eğer takdir ederseniz sizin onurenizin yerine gelmesi için mücadele veriyor. Bu mücadelede tabii ki önümüze yolda giderken kasis çıkıyor, çukur çıkıyor, bilmem ne çıkıyor, bilmem ne çıkıyor. Bu zamana kadar bütün oluşumlar Bülent Arslan, Kamyoncular Tırcılar Derneği Başkanı, Genel Başkanı, kendi bizlerin sesini duyurmaya başladığından itibaren bazı kendini bilmez oluşumlar çıktı. Bu oluşumlarda iftira atma, çamur atma, kopya çekme, her şey var. Niye? Kamyoncu, tırcı birlik beraber içerisinde olmasın. Olduğu zaman, olduğu zaman bir yerlere gelecek, bunların tekerine taş koyacak. Bunlar bunu istemiyorlar. Bizim bir başımız olursa, birlik olursak, beraberlik olursak, Sayın Cumhurbaşkanımız da ne diyor? İri olalım, diri olalım, birlik olalım. Biz iri olmanın, birlik olmanın hep beraber kocaman bir aile olduğumuzu, burada olduğumuzu bilelim. Bu iş için gönül vermiş insanlara destek olalım. Size eğer bu mücadele veriliyorsa emin olun ki bu kamyoncu tırcı camiası ailesine mücadele veriliyor. Ben bu mücadeleye inandım, inandım ve liderimiz Bülent Arslan'ın da bu yola baş koyduğunu gerçekten canı gönülden inandığım için sonuna kadar arkasındayım. Yani bir şeye inanırsak başarırız arkadaşlar. İnanmak başarının başlangıcıdır. İnandığın yolda yürüdüğün zaman senin önünde Allah'tan başka kimse duramaz. Allah da müsaade ederse, Allah da izin verirse inşallah Bülent Arslan'ın öncülüğünde, başkanlığında bu kamyoncu, tırcı esnafı normal sosyal yaşantı, sosyal değerleri içerisinde yaşamaya devam etsin istiyoruz.
Yorum yapın abi, yorum yap.
Ben sizlerden ricam
Beyin yaptığın zaman şey yapıyor, yavaş.
Bülent Arslan Başkanımın öncülüğünde yanında olalım, arkasında olalım.
Kısa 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 kısa
Mevlam ne eylerse güzel eyler. Yoksa bizim grevle, mrevle hiçbir şeyle işimiz yok. Devlete karşı hiçbir terbiyesizliğimiz, saygısızlığımız, öyle bir teşvikte de bulunana karşıyız. Ve yapacağın da karşısında bir ilk önce ben duracağıma emin olun. Bir canım var, o da o cana kurban olsun. Yani başka diyeceğim, fazla kafanızı ağrıtmak istemiyorum. Diyeceğim bu. Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin. İşe çıkarken sadece mazot hesabı yapmayın. Sanayinizi hesap edin, lastiğinizi hesap edin. Abi yaz ben gideceğim demeyin. Abi bu gidiyor da işte ben de sen de git diyenlere müsaade etmeyin. İnşallah Allah izin verirse mecliste de görüşülüyor. Bazı kanun maddelerinde verdik, geçmek üzere.